Arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizler birlikte arkadaşlar yeni bir kanal açtım, Friday Lord diye arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada size söyleyeyim arkadaşlar, bu kanala benim şey yaptığım linkten gidin çünkü arkadaşlar yazdığınızda çıkmıyor. Ben hep denedim, çıkmadı. Friday Lord yazdım arkadaşlar, çıkmadı. Ama arkadaşlar ben arkadaşlar açıklamaya linkini koyacağım. Siz bu kanala gitmek istediğinizde açıklamaya link, bu kanaldaki açıklamadaki linkten bu kanala gelebilirsiniz. Yeni bir video yüklüyorum arkadaşlar. Videolarınızı diyelim. Garcella modunu oynadık. Sonunda sürpriz bir mod var arkadaşlar. Gerçekten sonunda sürpriz bir mod var. Bu kanala yayınlayacağım arkadaşlar. Artık Friday Night Funkin videoları burada yayınlanacak. Sadece o kanalda bir tane Friday Night Funkin videomuz var. O da Savante modunu oynadık. Arkadaşlar. Yani size söylemek istediğim şey, bu kanalda artık Friday Night Funkin videoları yayınlanacak. Resmim neden Agoti? Çünkü Agoti modunun gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Maçın getirmesini bekliyoruz. VS Agoti şeyini burada yayınlayacağım. Kanaldan sildim arkadaşlar o videoyu. Burada yayınlayacağım VS Agoti videosunu. Gerçek Friday Night Funkin değil. Maçın Muffin'in yaptığı Friday Night Funkin'de yapacağım arkadaşlar. Kanalda yani Friday Night Funkin videoda yayınlanacak. Hepinize görüşürüz diyorum ve.